Kuzey ile Eğlence.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün sizinle birlikte Block City Wars oynuyoruz. Hemen geçelim. Evet. Hani beş kişi istek atmış? Tı. Hmm. Ya direkt sandık açalım. Bakmayacağım. <laughs> Hemen şuna basacağım. Para çıktı. Bak. Bakmıyorum. Bakmayacağım arkadaşlar. Ses duyuyorum. Hadi. Güzel bir şey çıksın. Hadi be, bir yürü git. Çok merak ediyorum. Vektör gelebiliyor mu ona bakacağım. Bakmadan aç. Bakıyorum. Uf, beş yüz yirmi beş. Bir tane daha mı? Yok. Mental Battle. Rocket Ball. Uzun zamandır oynamadığımız bir şey sanırım. Benim için hiç fark etmez. Hangi harita gelirse gelsin. Ben bir gol atayım yeter. Abi. Ya. Çok güzel bu araba ya. Bu beyaz araba. Oy. Takla efsaneydi. Kardeşim gelir misin? Heh. Hayır. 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 Hadi bakalım. Bakın. Arkadaşlar şöyle bir... Ya. Vur. Dur dur. Rocky. Ona basmamam lazım. Oh.
Dur olmadı. Gol yemeyelim. Dur bu. <laughs> Fazla açtık. Dur dur dur. Hayır. Hayır. Oha. <laughs> Yeseydiniz kardeşim. Gel buraya. Gel buraya. Hayır vuramadım Allah. Hadi atın. Bir gol olsa da attık. Allah'ım şu topu biri alsın. Ben gidiyorum. <laughs> Acaba geri atarken... Ha. Hayır. Ay ben burada uğraşırken. Oh. Gel buraya. Hayır. Hayır. Gir gir gir. Gir. O top girecek. Gol benimdi de neyse asist benim. <laughs> Allah. Fazla gittim dur. Allah. Gençler tutun, ben oynayamıyorum. Gol attı. <laughs> Yes. O top benimdir dostum. Dur çok fazla tüp kullandım dur. Tüpü az kullanmak lazım. Hayır. Hayır yeniyorduk. Ana. Ya abi ya. Son iki saniyeyle de gol yenilmez. Ne? Ha gelmiş. Kabul et. Neyse diğerini de almaya çalıştım da. Heh. Kabul ettin mi? Heh. Edebildim en sonunda birini.
Ay, ne yapsak? Tamam, Rocket Ball oynadık. Pixelmon çok oynuyorum. Tank'ı da oynadık. En son yaptığımız şeylerden biri yapalım. Team Battle olmaz. Battle Royale olmaz. Zombie Rush oynayacağım. Benim en sevdiğim harita bu. Herkes zombi mi? Maç başlasın. Gençler ben en yukarıdayım, bana dokunmuyorsunuz. <laughs> Koşmuyor ki bu ya. Çok yavaş. Neyse dur şuradan kontrol et. Aha, zombi. Zombi. Arkadaşlar zombi tam şurada. Gel gel. Sana ben böyle sıkacağım. Yukarı gelmezsin. Zombi nerede? Sonra şuradan geliyor. Abi arabayı aldı. Hadi. Korktum. Allah. Tövbe bismillah. A F K kalan birini öldürmesem bari. A abi ben bir şey yapmadım. Selam, tamam. Panda suratlı. <laughs> Gel. Wow, wow. Zombie win. İki sandık kazandım diyor ama kazanamadım. Hepsinden iki tane oynayacağım dedim arkadaşlar.
Zombi ben mi seçildim? Yok ya. Allah'tan ben seçilmedim. A F K kalan illaki biri oluyor. Zombi görünümlü zombi olsun. <laughs> Zombi görünümlü insan. Özel silahımı çıktım. Çık çık. Çık çık. Çık çık. Buradan çıkabilir mi yukarıya? Yok, şuradan tırman. Haydi alın. Beş kişi zombi mi oldu? Beni almasınlar. Ben bomba atacağım. Allah! Aha, birini aldım. Patlayın. Yuh. Zombi win. Evet, zombi oldum, ben de kazandım. <laughs> Ne kadar beleş bir oyun. Neyse. Öbürü daha uzun sürdü ama. <laughs> Tamam, zombi rush oynadık. Kurdas Prions. <laughs> Zombi oldum, kazandım arkadaşlar. Quit. Eksi otuz yedi. Takımlı mı oynasam, takımsız mı oynasam acaba? Hmm, takımlı mı, takımsız mı oynasam? Bence burada kapatalım arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Daha çok böyle videolar istiyorsanız abone olmayı unutmayın ve sevgiyle kalın.
Kuzey ile eğlence.